Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Alibeyköy'deyiz. Geçen Alibeyköy'e gelmiştik Eyüp'teki Ramazan etkinliklerini yaşamak için. Oo.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Abi.
Vay, bayağı canlanmış burası ya. Köyde Balkanlar Gecesi'ni özellikle görmek istemiştik. Fakat o Balkanlara ait herhangi bir şey göremedik. Meğer daha sonradan öğrendik ki burada, yani Osmanlı Park'ta, Alibeyköy'de bir Ramazan çadırı varmış. Orada bu yöresel lezzetler sergileniyormuş. Bakalım bugün o çadırı bulabilecek miyiz? Oo.
Buyurun közde çay buyurun.
Efendim? Vay. Şurası. Üsküp. Görüyorum. Kızım gel. Ay, tesbihçi gedelek turşusu. Evet, köpek ne kadar tatlı. Edremit. Çorumlular. Hoş bulduk. Dur bak neler varmış burada. Şeyler var. Aa şey.
Anne.
Edremit. Karadut şurubu.
Bak bir sürü balon çıkaran o şey.
Aa. Gel karadut şurubu içelim ya. Sağlıklı sağlıklı, dur dedim. Sivas.
Şurada da.
Bir tane su alsana. Emir, süt olmasa mı?
Bir de 3 tane çay alabilir miyim?
Bir tane de su al.
Evet arkadaşlar, Alibeyköy Osmanlı Parkı'nda çarşıyı tekrar gezmiş olduk. Geçen sefer sizlerle Osmanlı Park'taki Ramazan çarşısını paylaşmış oldum. Bugün Malatyalılar gecesi var diye tekrar geldik. Ayrı bir çadır kurulduğunu öğrendik. Fakat yine geç kalmışız. İftar saatiyle beraber iftar veriliyormuş her akşam ve sonrasında bir yarım saatlik eğlence programı oluyormuş her yöreye ait. Bir aylık Ramazan programı, yani bu çadırda yer alacak olan yöreler ilan edildi. Sizle de onu videomda da paylaşacağım. Eğer merak edenler iftar içinde buraya, yani Osmanlı Park'a gelebilirler ve yöresel lezzetleri daha da yakından yaşayabilirler.